Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sizinle bu mini versus'tan açacağız. Ben yarısını açtım.
Ben ben de
Ben dayanamamıştım. Çünkü çok tatlı duruyorlar.
ben yarısını açmaya başladım.
Bunun bir de mini baby'lisi var ama bu şey açılmıyor.
Evet.
Küçük şey.
Ben direkt açmaya başladım.
Benim şeyim koptu.
İçi gözüküyor, içi gözüküyor.
Hmm.
O içi değil. Bir kısmı daha var. Açılmıyor.
Ben direkt böyle çıkartıp kalan yer.
Kanka açsana bunu da.
Tamam
Evet.
Elim gitti.
Bakalım.
Bakın.
Nereden açılıyor?
Açılma yeri koptu gitti. Aha tamam. Teşekkürler.
Şimdi buradan açacağım.
E, o kısmı içi gözüküyor ama içinde poşetler var. O yüzden
Bakın şimdi. Güzel bir ASMR oldu.
arkadaşlar ben de iç kısmına geçiyorum. Kanka.
Aa!
Heh. Benim tırnaklar azıcık hassas.
Aa!
Ah açılıyor.
Parmağım acıyor.
Açamıyorsunuz açayım ben.
Açılmıyor. Ha.
Açıyorum da.
Böyle döndürerek açıyoruz. Bir daha açmamız gerekiyor.
Bir jelatin daha var galiba üstünde şöyle.
O jelatin mi?
Galiba.
Evet varmış herhalde.
Çok zor açılıyor.
Yalnız dişimle açtığım için benim için kolay açılıyor. Ama bu sefer dişim gidiyor.
Gözüküyor.
Evet.
Ki
Her koptuğunda dişimle oldu. Ben
Yardım edeyim mi açayım?
yok.
yok biz açarız. Ama bunun jelatini nasıl açılır? Ha.
Bayağı bir
Selin ben jelatini açıyorum.
aç.
Çok güzel oluyor.
Aha, açması bile 3 dakika sürdü ya.
Aa, bakalım.
Oo.
3 dakikadır bunu açmaya uğraşıyoruz.
Açayım mı?
Tamam bu
Neyse.
Hızlı çekim
kaçıncı
O
ekledim.
paketi?
arada sihir açmış olur iyi olur.
Bunun açması sıkıntı.
Jelatinliyim ben de. Şu anda jelatinliyim.
Evet. Nihayet.
Bana
Uçtu.
Fırladı.
Burada bir liste var.
Böyle bir şey çıktı şimdi. Böyle bir şey çıktı içinden.
Bana buz çıktı. Bakın böyle bir buz çıktı.
Böyle, böyle bir şey.
Burada yapımları var herhalde bana içeceklerden çıktı. Bubble tea de varmış.
Ha, bu var.
Ee, şöyle bir şey.
Bende yapımları var galiba.
Hmm.
Bakıyorum bu yapımları.
Böyle de yapımları var her şeyin.
Bu yapımlarımı. Hayır değil.
Neyse.
Yapımlarını. Bana da içecek çıktı galiba.
Neden
Hmm.
bana bu kap kap ve buzum
Şey sana hangisi çıktı?
Evet, Miniverse'lerimizi açıyoruz uzun
var şu ana kadar.
Benimki bu.
videonun yanında kısa bu da. Wow, çok güzel.
Çok tatlı kabı. Ve kendisi.
Sende neler çıktı?
İçecek benimki de.
Hadi bakalım.
Benimki de böyle.
Seline çıkan çıktı.
Evet.
Ama bu nasıl açılıyor?
Bakın bir tane de böyle var.
Bu da buzu
İlk hangisini açmaya başlasam?
Hmm.
bu da buzu
Go pop. Bunu açacağım.
Ne o?
açmadın mı?
Go stop.
Bakalım. Aa, şuna bakar mısınız?
Hadi. Buraya göstereceğim. Ben kısayı buraya şey yap.
Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Bir buz galiba bu da.
Oo. Bunu sakın içmeyin diyor.
O ne?
Niye içelim ki? Bakalım kokusu nasılmış. Bir dakika.
Bunu galiba Merve denemişti bunun başka bir şeklinde.
Şaka. Aa.
Aa açılıyor bu. Bu da benim içeceğim galiba.
Evet o da kokulu bir şey. Evet o da sıvı.
Diyor.
Kanka biz neden içelim ki?
Asla içmeyin.
Ayfer teyze açar mısın? Ben de o sırada Aa, benim paketler. E pipet nerede?
Anne bunu da açar mısın?
Tamam.
Ha bundaymış herhalde.
Ben bunu şuraya bırakıyorum.
Bence açılmasın diye uğraşmışlar gibi geldi bana ama.
Bundan
Aa burada bir şey daha var. Bakalım bu ne?
bu bubble tea çıktı.
Bu da sıcak
Bakın.
Bu açılmıyor arkadaşlar.
galiba.
Ben dişimle de denedim.
E biz de
Yok açılan bir şey değil bu.
Aa, şuna bakar mısınız?
Yok yok.
Böyle bir şey çıktı.
Özellikle uğraşmışlar açılmıyor bu. Ama bir dakika.
Şimdi buna bakalım. Neymiş? Kırmızı paketimizde son.
İçmeyin dediğine göre. Ah, bu görüntü olabilir.
içinde var.
Delip çıkaralım.
Nasıl?
Paket.
Evet dişimle de denedim.
Sende daha fazla şey var. Neyse.
Bence evde sıvı olayına girersiniz.
Neden?
Eve götürene kadar dökülür. O yüzden.
Dökülmez.
Donat çıktı. Benimki
Sende
Ne diyorsun?
içecek değil.
Aman Allah'ım.
Benimki donat.
Donat en sevdiğimiz.
güzel.
Çok iyi donat çıktı. Sende ne var?
Buzları içine.
Aa, ah fırlattı buzları hemen toplayalım.
Bir tane buz geldi, bir tane buz geldi.
Tamam al buz.
Aslında bıçak istesek bunu şöyle çıkar.
Ah, al buzlarını. Bıçak mı? Ne bıçağı? Ha evet.
Ben çıkar.
Al.
Arkadaşlar. Bu arada buzlar
Evet evet buz görüntüsü var sadece.
Evet.
Bir tane şurada var şiir. İki tane hatta.
ben bunu açtım.
Aa,
Açabildin mi?
Açtım.
Selin açar mısın?
bravo.
Seninki donatmış. Neyse. Nasıl aç?
Bir tane daha buldum.
Aslında bıçak isteyip yapmamız lazım.
Şiir üç tane buldum ha.
Teşekkürler. Bakın böyle.
Aslında bıçak isteyip yapmamız lazım bunu.
Hı hı.
Bıçak isteyebilir
Buzları
Bir dakika. Ben şunu açayım.
Benimkini de onunla aç. Azıcık açıldı benimki ama.
Aa açtım açtım ha.
Benimkini de onunla aç.
Tamam al bakalım.
Bu şiirinki benimki.
Ü, kokuya bak.
Yani içmeyin diyor işte. Ha bu Türk diş macunu gibi bir şey.
Tamam. Anne
Arkadaşlar.
Göstereyim.
sıkma tamam düşecek.
Al al tamam.
Düşecek. Biraz güzel veya değişik.
Sıkman gerekiyor.
Aynen.
Aa tutacak böyleymiş.
Selin
Efendim.
azıcık sana baba babadan verirsem sprinkles verir misin?
Benimki çok güzel. Sprinkles ne?
Şu.
Tamam azıcık veririm.
Ben bunu açarsam bubble tea'miz hazır olacak arkadaşlar.
Ne kadar vereyim?
Azıcık açar mısın Selin? O kadar yeterli.
Al.
Bravo paylaşım yapın böyle evet.
Bu da aa benimki arkadaşlar böyle bir şey.
Aa.
İçmiyor, içmiyor.
Ay sakın ha.
İçmiyor asla.
Tamam.
İçmeyin.
Şiirde sana bubble şey buz mu verecek?
Bubble'ı.
Bubble mı?
Evet.
Ah.
Bubble.
Var mı bubble'ı? Bubble neymiş?
Var.
Açtım.
Arkadaşlar bu ne kokuyor hiç bir fikrim yok.
Sen de bana versene içinden ne kadar vereceksen.
Teşekkürler bu kadar yeter.
Hmm.
Bakın baba. Bubble'lara.
Çok güzel.
Bubble'lar da çok güzel.
Heh.
Arkadaşlar hala video çekiyor mu? Evet.
Evet.
Yalnız bu yaban mersinliğe benzemedi mi?
Bakın.
Ha, tamam yavaş yavaş batırıyorlar.
Amanın, amanın. Selin orada bayağı donatlarını süslüyor.
Bakayım. Böyle.
Bayağı donatlar süsleniyor. Evet, çok güzel oldu.
Azıcık yanlışlıkla elime gelmiş olabilir böyle tutkal gibi bir şeymiş.
Hmm. Güle güle oynayın.
Bazen hiçbir şey anlamıyorum. Bu neyindi?
Hı?
Selin bu senden mi geldi?
Evet galiba. Yo. Aa benden geldi.
Bayağı süslüyorsun. Çok güzel oluyor.
Harika.
En son burayı toplamamız gerekiyor.
Toplarız.
Evet. Pipet de çıkmadı.
Nasıl? Aa.
Dikkat et.
Aa işte pipet burada.
Aa.
Evet. İyice paketlerinizi kontrol edin. Küçücük bir şey bile çıkabilir. Bakayım. İyice iyice kontrol. Selin köküne kadar hepsini açmış.
Son paketimizdi. Bundan herhalde pipet çıkar.
Aynen.
Ve doğru. Bir de böyle.
Evet.
Çok gerçekçiymiş gerçekten.
Güzel. Aynen.
Neden mini olduğu anlaşıldı.
Evet.
Bir tane kadın var böyle şeyler alıyor bunlardan ötürü.
Aa evet. Biz bunlardan hatta internette mini mini böyle siparişler vermiştik.
Açar mısın? Açar mısın?
Açacağım bir dakika. Şu yakından göstereyim neler yaptığınızı bir. Çok güzel. Bubble tea ve donatlar.
Ben bunu koymayı unutmuşum altına ama artık koyamam.
Harika. Aa, tüh.
Neyi altına koymayı?
Koyabilirsin.
Bunu. Ama şimdi jelde, jelde var ya o yüzden olmuyor.
Tamam.
Yardım edeyim mi?
Yok. Yok gerek
İyi.
Bunda kaldı mı?
yok. Kaldı kaldı. Azıcık dökeyim şuradan. Ben dökeyim mi? Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi o zaman bay bay yapalım mı?
Birazdan durun. Pipeti takmadım.
Tamamdır.
Pipeti.
Pipet, pipet.
Aa, pipeti açıyoruz. Bir dakika.
Belki içinde kalmış.
Açamadık.
Bakabilir miyim pipete?
Heh.
Evet.
Pipet böyle bir şey mi?
Evet, bildiğin pipet.
Yok.
İyi tamam.
Bekle oraya koy.
Aa, çok güzel. Alabilir miyim?
O benim.
Nasıl ya? Ha.
Ama içinde varsa kullanabilirsin.
Tamam kullanacağım.
Ama yok içinde.
Vardı.
Hı.
Bakın içiyorum arkadaşlar.
Yok. Şaka yaptık.
Şakacıktan.
Benim donatıma bakar mısınız?
Aa!
Hayır, nazar.
Donatılmış.
Tamamdır iyi. Hiçbir şey yok.
Kutuya koy bence.
Şöyle oldu.
Aynen. Bir şey yok, iyi.
Yam yam yam. Asla içmiyoruz.
Hupalupa'da da video çekeriz büyük ihtimal.
Asla içmiyoruz ve yemiyoruz.
Tamam.
Biz şu an Metropol'deyiz.
Çok zararlı. Asla içmiyoruz ve yemiyoruz. Çok zararlı.
Arkadaşlar bu arada sıvının dokusu nasıl diye sorarsanız tutkal gibi.
Evet.
Dokunsana bardağa. Öyle.
Aa, evet.
Şimdi biz gidip elimizi yıkayacağız birazdan.
Evet, hadi bay bay yapın o zaman.
Bye bye. Bye.
Bay bay.
Evet, umarım herkes bunlardan alıp oynayabilir.
Böyle siparişçilik oynar.
Evet.
Evet.
Bebeklerin.
Çok güzel.